Benim yine de tüm detayları Eda'nın geçmem lazım aynen.
Tamam, anlatmanız lazım. Tamam. Tamam.
Şöyle cihazımızı fişe takıyoruz. Sonrasında şartelimizi açtıktan sonra aynen öncelikle arkayı göstereyim.
Şurası herhalde.
Burada distile suyumuz var. Saf su. Hani herhangi bir çeşme suyu ya da hazır su kullanmamanız gerekiyor. Bunu petrollerden temin edebiliyorsunuz. Su doldurmak için direkt burada yazıyor zaten. Buraya koyuyoruz ve bu şekilde buradan suyu, distile suyumuzu aktarıyoruz. Şu an içerisi dolu. Maksimum seviyede olması yeterli oluyor. Siz sadece bunu ara ara kontrol etmeniz gerekiyor. Yani maksimum seviyesinin altına düştükçe sizin eklemeniz yeterli oluyor. Ee, çok fazla koyarsanız burada su taşma yazıyor zaten, direkt taşar.
Hmm.
Tamamen e, boşaltıp su eklemek isterseniz su boşaltma butonu var. Direkt bunu çekerseniz zaten otomatikmen boşaltıyorsunuz. Cihazımı fişe taktım. Şartelimi açtıktan sonra kontağımı çeviriyorum, anahtarımı.